Günlüğünü 10 dolara kiraladığımız bu motorun arkasına takılan faytona benzer tuk-tukla yolumuza devam ediyoruz. Kamboçya, Siem Reap'ta bulunan Angkor Wat Tapınağı'na gidiyoruz. 82 hektarlık bir orman içinde yayılı olduğundan en önemli 3 tanesini görebileceğiz. Bir günlük müze girişi 20 dolar. Ancak 2 günlük, 3 günlük de biletler almak mümkün. Girişte fotoğrafınızı çekiyorlar ve fotoğraflı bir müze giriş biletiniz oluyor. Yüz figürleriyle öne çıkan Angkor Wat Tapınağı'nın önemli olan tapınağı Bayon Tapınağı.
From your shoes up.
Bataryaların dayanması çok zor. Onun için bu mola yerinde jeneratör açtırdık. 1 dolar verdik. Erkan'la Tamer'in bataryalarını şarj ettik. Bu da bir anı olarak kaldı. Ben de günlük 12 kalem pil harcadım. Ağaç kökleri istilasındaki Ta Prohm Tapınağı.
Şu an Siem Reap'teki ve dünyadaki en büyük ibadet yeri sayılan Angkor Tapınağı'nın girişindeyiz. Biraz sonra içeri girdikten sonra karşımıza çıkacak olan o büyüleyici tapınağı gezmeye çalışacağız. Çok büyük olduğu için hepsini bitirebileceğimizi zannetmiyorum ama gezebildiğimiz en güzel yerlerini kapanış saatine kadar gezip çıkmayı düşünüyoruz.
Bu merdivenlere çıkmak için ikinci bir kimlik veriliyor burada. Ancak bayanların diz altı şortu olması gerekiyor.